İnsanlar sağlıklı yaşama geçme kararı verdiğinde sofralarına eklemeye karar verdikleri en önemli besin grubu salatalardır. İçine konulan yeşillikler, çeşit çeşit renkli otlar ve kök sebzelerle salata göze hitap eden bir beslenme türü olsa da bazı damak tatlarına hitap etmeyebilir. İşte bunun için çeşitli soslarla salatanın tadı güzelleştirilmeye çalışılıyor. Salataya katılan bazı sosların içerdiği yağ ve karbonhidratlarla neredeyse fast food kadar kaloriye dönüştüğü, ulaştığı biliniyor. Ancak bir sorun daha var ki bu hile insan sağlığını bitirebiliyor. Sağlık için şifa deposu olan kışın vazgeçilmez meyvesi, narın bilinen zararı yoktur. Nardan üretilen nar ekşisinin de aynı şekilde insan sağlığına katkıları biliniyor. Kullanımıyla on iki ay nar tadını alabilirsiniz. Ancak gıda sektöründe maliyetleri ucuzlatmak amacıyla insan sağlığı hiçe sayılarak yapılan nar aromalı sos, nar sosu, narlı sos, nar ekşili sos isimleriyle piyasaya sürülebiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından düzenlenen Türk Gıda Kodeksi yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelikle birlikte değerli dostlar, nar ekşisine artık nar, nar suyu, nar suyu konsantresi veya su dışında başka hiçbir gıda bileşeni eklenemeyecek. Resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğe göre otuz Haziran iki bin yirmi dörtten sonra artık piyasada bulunamayacak. Ancak o tarihe kadar bu ürünlerin kullanımında sizin de dikkatli olmanız gerekiyor. Nar ekşisinin insan sağlığına zararı yok demiştik. Tam tersine antioksidan deposu olan nar bağışıklığa bir zırh sağlıyor. Ancak eğer mide problemleriniz varsa fazla tüketimi halinde nar ekşisi bağırsaklarda ve midede asit artışına neden olabiliyor. Nar ekşisi gibi görünerek insanları kandıran bazı nar aromalı sos, nar sosu türevi ürünlerin aşırı fruktoz ve glikoz gibi nişasta bazlı şeker konusunda yüksek dozlar içermesi özellikle diyabet ve böbrek sorunları olan kimseler için komaya kadar götürebilecek ölümcül tablolar ortaya koyabiliyor. Peki nar ekşisinin faydası nelerdir? Değerli dostlar, nar ekşisi kalorisi açısından incelendiğinde yüksek şeker oranı nedeniyle yüksek oranlar barındırabilir. Bir çorba kaşığında yaklaşık otuz kalori bulunan nar ekşisi doğal yollarla yapıldığında bu oran düşebilir. İşte nar ekşisinin duyduğunuzda salatalarınızdan eksik etmeyeceğiniz faydaları. Kabuğunun ardındaki birçok meyve tanesiyle nar, farklı hastalıklara iyi geliyor. Prostat kanseri hücrelerinin büyümesini durdurarak kanseri önlüyor mesela. Kan basıncını azaltarak tansiyonun düşmesine yardımcı oluyor. Türkiye'de birçok kişide görülen şeker hastalığına karşı insülin direncini azaltıyor, kan şekerini düşürüyor.
Bağırsaklardaki iltihap seviyesini düşürerek sindirim sistemine iyi geliyor. Özellikle yoğun stresli işlerde çalışanlar için içerdiği antioksidanlar büyük önem taşıyor. Çünkü nar ekşisi de hafızanızın da taze kalmasını sağlar. Yaş ilerledikçe ortaya çıkan osteoartrit, romatoid artrit, osteoporoz ve artrit kemik hastalıkları için de önleyici özellikleri bulunuyor. Arterlerin büyümesini ve kalınlaşmasını önleyerek kan akışını iyileştiren nar ekşisi, C, E ve K vitamini içerdiği için de vücuda güç verir. Değerli dostlar, nar ekşisi cilde de faydalı. Nar ekşisinin cilde faydaları ise sivilce ve sivilce lekeleriyle sınırlı da değil. Deride yarattığı gençleştirici etkisi de kendini gösteriyor zamanla. Ciltte üretimi oldukça önemli olan kolajen ve elastik üretimini arttırdığı için cildinizin sıkılaşmasını ve kırışıklıkların azalmasını sağlar. Narın cinsel performansı arttırdığı, doğurganlığa da iyi geldiği biliniyor. Ayrıca spor yapanlara da dayanıklılık vermesi nedeniyle performans arttırıcı olarak da görülür.